Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle yine bir L G S deneme sınavının çözümüyle birlikteyiz. Uzaktan eğitim platformunda yayınladığımız ikinci denememizin çözümlerinin ilk on sorusuyla buradayım. Yani bu videoda ilk on soruyu göreceksiniz. Kanalda diğer on sorunun çözümünü de part iki olarak, deneme sınavı ikinin part ikisi olarak görebilirsiniz. O zaman başlayalım. Birinci sorumuzda bir perdeden bahsediliyor. Şimdi bu perdenin şu uzunluğu bize üç x eksi on dört verilmiş. Burada bir x eksi altı uzunluğumuz var. Bu ikisi arasındaki farkı bulalım. Bu ikisi arasındaki farkı ikiye bölünce şu iki parçayı bulmuş olacağız. Hemen bir fark alalım öncelikle o zaman. üç x eksi on dört eksi x eksi altı. Bu eksiyi buraya dağıtmayı unutmuyoruz. üç x eksi on dört eksi x artı altı olmuş oluyor. Yani iki x eksi sekiz. Bunda ne yapacağız? ikiye böleceğiz. Burayı ikiye böldüğümüzde her bir terimi ikiye bölmemiz gerekecek. X eksi dört olacak. Yani şurası x eksi dört. Burası da x eksi dört. Burada bize perdenin pencerede kapattığı bölgelerinde simetri karecesinin alanları farkı soruluyor. Yani aslında şuradaki şu bölüm bize bu farkı verecek. E buranın dört olduğunu biliyoruz. dört, dört daha sekiz. O zaman tamamı x artı sekiz olduğuna göre şuraya x kaldı. E burası da zaten x eksi dört. Bu durumda buranın alanı ne olacak? X çarpı x eksi dört. Hemen dağıtalım. X kare eksi dört x cevabımız A seçeneği. Hemen gelelim ikinci sorumuza. Bir caddede A noktasından B noktasına kadar her biri eşit aralıklarla eşit mesafe olacak şekilde on iki tane sokak lambamız var. Sokak lambalarımızın her biri x uzunluğunda. on iki tane olduğuna göre burada bu on iki x şöyle genişliğimiz var. Şimdi burada ardışık iki sokak lambası arasındaki mesafe soruluyor. Yani şuralar. Bunlardan kaç tane var aslında? on iki tane lamba diktiğimize göre on bir tane var değil mi? Şimdi şöyle düşünelim. Burada A B uzunluğunun tamamı bize verilmiş. Bu uzunluktan on iki x'i çıkardığımızda aslında boşlukların tamamının uzunluğunu bulacağız. Yani on bir x kare artı on iki x eksi doksan dokuz eksi on iki x dediğimizde biz on bir x kare eksi doksan dokuz olarak buradaki on bir tane boşluğu buluruz. Bunu da on bire böldüğümüzde bir boşluğu bulmuş olacağız. Dolayısıyla bu da x kare eksi dokuz olacak. Peki x kare eksi dokuz neye eşit acaba? Burayı x, x, burayı da üç, üç diye düşündüğümüzde nasıl açabiliriz? X eksi üç çarpı x artı üç diye. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Hemen geçiyorum üçüncü sorumuza. Şimdi burada en yüksek puanı kazanmak istiyoruz. Burada şıklardan gidebiliriz. A seçeneğini hemen deneyelim. Şimdi altının çarpanlarına bir bakalım. bir, altı, iki ve üç. Şimdi burada Asal bölenlerinin sayısı kaç tane altının? iki ve üç asal olduğu için iki tane. Kendisi dışındaki pozitif bölenlerinin toplamına bakalım. bir artı iki artı üç eşittir altı. Şimdi bu durumda hem asal bölenlerin sayısı iki tane hem de kendisi dışındaki pozitif bölenlerin toplamı kendisine eşit olduğu için yirmi beş puan altıdan kazanılır. Gelelim yirmi sekizi inceleyelim. bir, yirmi sekiz, iki, on dört, sonra üç, yedi. Peki burada kaç tane asal bölen var? Hemen bakıyoruz. iki bir asal bölen, üç ve yedi asal bölen. Şimdi burada ikiden farklı asal bölen olduğunu görüyoruz. Hemen o zaman şöyle düşünüyorum. Ee, kendisi dışındaki pozitif bölenlerin toplamına bakalım. bir artı iki artı üç artı yedi artı on dörde bakacağız. Hemen toplayalım. Buranın yirmi sekiz olduğunu görüyoruz. Yani buradan aslında kendisi dışındaki pozitif bölenlerin toplamı kendisine eşit olduğu için bir on beş puan kazanacağız. Peki pozitif bölen sayısı tek sayıda mı? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı değil. Asal bölenlerinin sayısı iki tane mi? Değil. Evet. Dolayısıyla buradan hmm, biz on beş puan mı kazandık? Güzel. Buradan da on beş puanımız var. Peki yüze bakalım. yüzün bölenlerini bulalım. bir çarpı yüz, iki çarpı elli, dört çarpı yirmi beş, beş çarpı yirmi ve on. Burada asal bölenler kaç tane? iki ve beş. Dolayısıyla iki tane. Ve burada asal bölen sayısı, pardon, pozitif bölen sayısı tek sayıda. Değil mi? Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. E, dolayısıyla biz buradan ne kadar puan kazanacağız? Hemen bakıyorum. Ee, bakıyoruz. Asal bölen sayısı iki tane değil. Kendisi için on puanımız var. Pozitif bölen sayısı tek. E, bir beş puan daha var. Peki acaba şunların toplamı yüz ediyor mu? Bir de buna bakalım. Etmiyor değil mi? Daha fazla ediyor. Aynen. Demek ki buradan da bir on beş puanımız var. Peki mesela bir de B seçeneğini inceleyelim burada. Zaten şuradan bir yirmi beş puanımızın olduğunu biliyorduk. altmış dörde bakıyorum. bir, altmış dört, iki, otuz iki, dört, on altı. Başka var mı? Bir de sekiz var değil mi? Güzel. E şimdi buradan bir o zaman ne kadar puan kazanacağız? on puan kazanacağız. Çünkü pozitif bölen sayısı tek sayıda. Peki asal bölenleri kaç tane? Bir tane. Sadece iki.
Ondan sonra başka ne özelliğimiz var? Şunları topladığımızda altmış dört ediyor mu ona bakalım. otuz iki ile on altıyı topladığımızda kırk sekiz. Şuradan şöyle kırk sekizimiz var. Sonra bir on ikimiz, bir de üçümüz var. Topladık altmış üç yaptı. Etmedi yani. otuz iki, on altı. Gene bir daha toplayalım da. Evet, altmış üç eşitti, etmedi. Demek ki buradan da on puanımız var. Yüzden de zaten on beş puanımız vardı. Dolayısıyla şuradaki altmış dörtten şuradaki yirmi sekizdekinden daha az puan kazandığımız için B seçeneği elenmiş oldu gibi düşündüğümüzde cevabın A seçeneği olduğunu görebiliriz. Hemen dördüncü soruya geçelim o zaman. A noktasından B noktasına kırk beş adımda gidiyormuşuz. Ve B'den de C'ye otuz beş adımda gidiyormuşuz. Bizim her bir adımımızın uzunluğu yirmi kök iki santimetreymiş. Şimdi o zaman burayı kırk beş adımda gittik. yirmi kök iki, yirmi kök iki. O zaman kırk beş çarpı yirmi kök iki dediğimizde bu uzunluğu bulacağız. dokuz yüz kök iki. Bu santimetre. Hemen bunu metreye çevirmek istiyorum. dokuz kök iki olsun. Aynı şeyi B C için de yapacağım. otuz beş çarpı yirmi kök iki diyeceğiz yine. Sonra yedi yüz kök iki gelecek. Şöyle yedi kök iki metre olacak. Bunların ikisini farkı soruluyor bize. Hemen farkını alalım. iki kök iki. Şimdi bu iki kök ikiyi nasıl yazabilirim? Kök içerisinde dört çarpı ikiden kök sekiz. Peki kök sekiz kime daha yakın? Kök dokuza, yani üçe. Cevabımız C seçeneği. Hemen gelelim beşinci sorumuza. Burada bir internet kotası durumundan bahsediliyor. Şimdi sekiz gün iki üzeri yedi megabayt kullanıyoruz. sekizi nasıl yazabilirim? iki üzeri üç. O zaman toplamda ne kadar bir kullanım oldu? iki üzeri üç çarpı iki üzeri yedi. Ne yapacağız o zaman? yedi artı üçten iki üzeri on diyeceğiz buraya. Burası da iki üzeri iki. Şimdi buradan ne kadar kullanımımız oldu? dört günde toplamda yine iki üzeri on. Buradan ne kadar bir e, kullanımımız var? iki üzeri on çarpı x. Bunları topladığımda dört gigabayt olması gerekiyormuş. Şimdi iki üzeri ondan kaç tane var? Bir iki tane var, bir de x tane var. Yani iki artı x tane iki üzeri on dört gigabayt olmalı. Ben bir gigabaytın iki üzeri on olduğunu biliyorum zaten. Dolayısıyla şurası dört olduğunda burası tamamıyla dört gigabayt olur. O zaman x'in iki olması gerekir. X iki olduğunda toplam kaç gün geçmiş oluyor? on dört. Cevabımız B.
Hemen geliyorum altıncı sorumuza. Burada çemberin çevre uzunluğunun nasıl bulunduğu söyleniyor bize. Burada yirmi iki çap uzunluğumuz var, yirmi çap uzunluğumuz var, on yedi çap uzunluğumuz var. Şimdi burada şuradaki iki R zaten çap değil mi? Yani buradaki çaplarla pi'leri çarpıp bunun çevresini bulabiliriz. Hemen çarpalım ve bulalım. Yani yirmi iki çarpı üçten burada altmış altı ne kadarlık? altmış altı milimetrelik bir çevremiz var. Burada altmış. Diğerinde ise on yedi çarpı üç diye düşüneceğiz yine. on yedi ile de üçü çarptığımızda elli bir olacak. Şimdi neden çevrelerle ilgileniyorum? Çünkü o bir tam tur döndüğünde mesela çevresi kadar yol alır. Bu yüzden A, B, C, D, E, F yollarının uzunlukları birbirlerine eşit. Yani şuradaki uzunluklarımız eşit. Ve her birinin uzunluğu on üç ile on altı desimetre arasında. Yirmi beş ve on kuruşluk madeni paralar B, D noktalarına getirildiğinde tam sayıda tur atıyorlar. Yani o zaman burada A, B, C, D yolunun uzunluğu zaten aynı uzunluktan bahsediyoruz. Hem yirmi ikinin hem de yirminin bir katı olmalı. O zaman hemen ne yapıyoruz? Daha doğrusu yirmi iki ile yirminin oluşturduğu çevrelerin bir katı olmalı. Çünkü çevre kadar yol alıyoruz ya. O zaman hemen ne yapmamız gerekiyor? altmış altı ile altmışın ekokunu almamız gerekiyor. Nasıl alıyorduk? altmış altı, altmış diyorduk. Yanına çizgimizi çekiyorduk. Bla bla. Bu kadar uzatmamıza gerek yok. Hemen işlemin sonucunu yazayım ben size. Ne gelecek? altı yüz altmış. Şimdi biz biliyoruz ki bu uzunluğumuz on üç ile on altı desimetre arasındaymış. Şimdi bu ne? Milimetre. Bunu desimetreye çevirdiğimizi düşünürsek, daha doğrusu böyle bir gidelim. altı yüz altmış milimetre. Bunun iki katını düşünürsek bin üç yüz yirmi milimetre olur. Bu da şöyle desimetreye çevrildiğinde ne olacak? Şöyle iki virgül kaydırdığımda on üç virgül yirmi. Bu aralıkta olur mu? Olur. Demek ki buranın tamamı bin üç yüz yirmi milimetre uzunluğundaymış. Şimdi bu durumda biz bu bin üç yüz yirmiyi elli bire bölerek burada kaç tur atılmış olabileceğini bulmaya çalışacağız. Hemen bakalım. bin üç yüz yirmi bölü diyelim. elli bir. Kaç kere var? Ee, iki kere diyelim. Buradan ne gelecek? yüz iki çıkardık. otuz. E, sıfır aşağı indirdik. üç yüz altı değil mi? Yok, altı kere olmuyor. beş kere oluyor. Virgül bir şey bir şey. Yani aslında yirmi beş tane tam turumuz var. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Geçiyorum yedinci sorumuza. Restoran sahibi kendisine ait uzunluğu bize verilen, yani elli metre uzunluğunda olan araç parkı için ayrılmış bir yerden bahsediyor. Her bir araç üç kök iki metrelik bir park alanına sahipmiş. Bu durumda bu elli metreyi kaç tane üç kök iki, üç kök iki bölebilirim? Bunu bulmam lazım. Şimdi bu köklü. O zaman bunu da köklü yapalım. elli ile ellinin çarpımı ne?
iki bin beş yüz. Bunu bu şekilde kök içerisine yazdım. Bunu da üçün karesi olarak içeri attığımda dokuz çarpı ikiden on sekiz oldu. Niye bunu yapıyorum? Çünkü bu elli metreyi üç kök iki, üç kök iki böldüğümde kaç buluyorum? Bunu bulmaya çalışacağım. E, dolayısıyla köklü ifadelerin bölümünde ne yapıyordum? Kök içerisinde bunları yazabiliyordum. E, buradan da ne gelecek? Kök içerisinde yaklaşık olarak yüz otuz sekiz virgül bir şey gelecek. E şimdi ben burada bir de boşluk bırakmak istiyorum. Kalan kısım için vale kabinesi ayırıyorum. Şimdi burada kök yüz otuz sekiz hangi iki değer arasında? Tam değer arasında. Kök yüz yirmi bir ile kök yüz kırk dört arasında. Dolayısıyla on bir ile on iki arasında bu ifade. Yani burada on bir araba olacak ki on bir arabayı yerleştireceğim. Geriye de bir kısım, e, uzunluk ayrılmış olacak. O da vale için gelecek. Yani cevabımız B seçeneği. Hemen geçiyorum sekizinci sorumuza. Şimdi burada sosyal mesafe kuralı dikkate alınıyorsa şurası ve şurası oturulacak yerler arasında değil. O zaman geriye toplamda kaç tane oturulacak yerimiz var? beş tane. Bunlardan hangilerini seçmemi istiyor? Çift sayı olanları. Çift sayı kaç tane var? iki tane. Dolayısıyla istenilen durum iki, tüm durum beş. iki bölü beşten cevabımız B seçeneği. Geçiyorum dokuzuncu sorumuza. Verilen yüz ölçümlerini öncelikle on üzeri yedide eşitleyecek şekilde bir düzenleyelim. Asya ne olacak? dört virgül dört çarpı on üzeri yedi. Avrupa bir çarpı on üzeri yedi. Ee, Kuzey Amerika iki virgül dört çarpı on üzeri yedi. Hani iki basamak kaydırdığım için. E, burada zaten iki virgül dört çarpı on üzeri yedi Güney Amerika'mız var. Hemen burada yine iki basamak virgül kaydırdığımda sıfır virgül dokuz çarpı on üzeri yediyi elde edeceğim. Yine iki sıfırı yana kaydırdığımda üç çarpı on üzeri yedi. Buradan da yine bir virgül dört çarpı on üzeri yedi. Burada en büyük hangisi? dört virgül dört. En küçük hangisi? sıfır virgül dokuz. Bunları toplayalım. Ne gelecek? beş virgül üç. Bir de on üzeri yedimiz var çarpı. O zaman cevabımız C seçeneği. Geçiyorum onuncu sorumuza. İki tane pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yoksa biz buna aralarında asal sayılar diyoruz. Bunu zaten biliyorduk. Ee, yeşil renk alalım. Şimdi burada Ayşe'den bir kart seçip atmasını istiyoruz. Geriye kalan tüm sayılar ikişerli şekilde aralarında asal olsun istiyoruz. Şimdi bakıyorum yirmi birin üç böleni var. elli yedinin üç, yani üç sayısı elli yediyi bölüyor. üç sayısı yirmi biri bölüyor. Yine otuzu bölüyor. elli bir ve kırk sekizi bölüyor ama doksan biri bölmüyor. Dolayısıyla ben buradan doksan biri atarsam geriye kalanların ortak bir böleni olur. O da üç. Dolayısıyla bunlar aralarında asal olamaz. Geliyorum Hümeyra'ya. Hümeyra'dan yine kart seçip atmasını istiyoruz. Geriye kalanlar bu sefer aralarında asal olsun istiyoruz. Şimdi bakıyorum. Bu üç çarpı on yedi. elli yediye bakıyorum. üç çarpı on dokuz.
E, doksan bir zaten asal. E, altmış sekizi düşünelim. altmış sekizin çarpanları kimler? dört çarpı on yedi, elli beş beş çarpı on bir, yetmiş üç zaten asal. O zaman şuradaki üç çarpı on yedi ya da dört çarpı on yediden birini atarsam burada geriye kalanlar ne olur? Aralarında asal olur. Şimdi şöyle ki eğer ki buradaki on yedileri görüyorsak hani on yedi ortak bölen. E burada bir de üçler ortak bölen var. Demek ki biz buradaki elli biri atmalıyız ki bu ortak bölenler ortadan kalksın. Geriye kalanlar aralarında asal olsun. Yani e, Ayşe doksan biri atacak. Hümeyra da elli biri. Topluyoruz bunların ikisini. yüz kırk iki cevabımız C seçeneği. E, bu videoyu burada bitirelim. Part bir olarak bu olsun. Bir sonraki videoda yani kanalımızda videoları aratarak bulabilirsiniz. Part ikiden on birinci sorudan çözümlerimize devam edelim. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.